Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Amerika'dan Türkiye'ye Western Union'da nasıl para gönderilir onu anlatacağım. Western Union'un internet sayfasına giriyoruz. Daha sonra eğer üyeliğiniz yoksa Register'dan üye olup hesabınızı aktive edebilirsiniz veya da hesabınız varsa login diyerek hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben daha önceden açmış olduğum kendi hesabımıza giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere giriş yaptıktan sonra kendi hesap sayfamız karşımıza geliyor. Şuradan Send Money'e basıyoruz. Nereye para göndereceğimizi soruyor. Türkiye'yi işaretliyoruz. Şu anda gördüğünüz üzere iki nokta yetmiş buçuk gösteriyor kur fiyatını. Normal şartlarda şu anda iki yetmiş altı civarında. Yani eğer bu şekilde para gönderirseniz zarar edersiniz. Ben o yüzden dolar gönderiyorum ve Türkiye'de dolar alınmasını istiyorum. Bu şekilde bir kaybınız olmuyor. Türkiye'den istediğiniz yerden bozdurabilirsiniz. Mesela buradan örnek olarak iki bin dolar giriyoruz. Burada da gördüğünüz üzere iki bin dolar gönderiyoruz ve alıcı da iki bin dolar alıyor. Sizin herhangi bir kaybınız olmuyor. Sadece Western Union kendi fee ekleyecek, transfer fee. O da buradaki seçeneğe göre belli oluyor. Mesela bank account'tan gönderirseniz yirmi dokuz dolar ekliyor. Kredi veya debit karttan gönderirseniz altmış dolar. Bunların farkı arkadaşlar, bank account'ta direkt routing number ve account number'ınızı veriyorsunuz. Direkt bankanızdan parayı Western Union alıyor. Bunda da sanki internetten alışveriş yapıyor gibi kredi kartınızı veya debit kartınızı veriyorsunuz. E, tabii transfer fee daha ucuz olduğu için bunu tavsiye ederim. dört günde e, bekleme süresi var ve ucuz olduğu için de yirmi dokuz dolar. E, ancak ben böyle göndermeyi birkaç kere denedim arkadaşlar. Yalnız e, reddettiler, göndermediler. Tahmin ettiğim kadarıyla e, onlar çok fazla para kazanmıyorlar. Sonuçta bu da bir e, şirket olduğu için iki bin dolar göndereceğiz, iki bin dolar alınacak. Sadece yirmi dokuz dolar karları var. E, çok hesaplarına gelmiyor zannedersem. Tabii hiç denemedim. Belki buradan e, T L'yi seçip de Türkiye'den T L olarak alınmasını sağlarsak e, göndermeyi kabul ederler mi? Bilmiyorum.
E, bunun için de biraz sonra anlatacağım üç bin doların üstünde para gönderiliyor. Onu da e, reddet, reddetmediler şimdiye kadar hiç. Onu da anlatacağım. E, şimdi bunu bir bitirelim arkadaşlar. Burada çeşitli sitelerden bazen e, promosyon kodları oluyor. Eğer onu girerseniz belki bedava gönderme hakkı falan olabilir. Continue diyoruz. E, burada alıcı bilgilerini giriyoruz arkadaşlar. E, tabii bilgileri de doğru girmeniz lazım. Türkiye'de herhangi bir P T T veya bankaya Western Union'la anlaşmalı olan e, gidip de alıcı oradan parayı alacak. Kimlik bilgilerini ve e, size buradan verilecek, yanlış hatırlamıyorsam M T C N numarası ile e, oradaki parayı alacak. Mesela biz buradan tecrübeyle sabit yazıyoruz örnek olarak. Bunlar optional, girmeseniz de olur. Continue diyoruz. Daha sonrasında sizin e, parayı gönderdiğiniz e, hesabınızı seçmeniz lazım. Checking hesabı yani mevduat, saving hesabı yani yatırım hesabınız, artık hangisinde paranız varsa. Mesela eğer checking'de hesabınız varsa bunu giriyorsunuz. Eğer online bankacılık e, kullanıyorsanız bu, e, bu numaraları rahatlıkla bulabilirsiniz. Her bankanın e, kendi routing number'ı vardır ve her hesabın ayrı account number'ı vardır. E, bunları girdikten sonra kendi bilgilerinizi de buraya girip continue'ya bastıktan sonra size e, M T C N numarasını veriyor ve siz de bu numarayı e, karşıdaki alıcıya haber veriyorsunuz. O da gidip de parayı istediği bir yerden alıyor. Şu anda ben ana sayfaya basıyorum. E, bunun e, nasıl e, takip edeceğinizi göstereceğim. Track transfer diyoruz. Parayı gönderdikten sonra bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. E, eğer siz göndericiyseniz göndericiyime basıp da M T C N numarasını buraya giriyorsunuz ve diğer bilgileri, paranızın hangi aşamada olduğunu e, buradan görebiliyorsunuz. Şimdi size e, üç bin dolardan fazla nasıl para gönderilir onu anlatacağım. Tekrar Send Money'e basıyoruz. E, bir de arkadaşlar e, üç bin doların altında gönderildiği zaman e, Türkiye'de kesin olarak e, nakit olarak alınması lazım paranın. Yani e, bir kişiye göndermeniz lazım ve o kişi gidip elden bu parayı alması lazım. E, ancak üç bin dolardan fazla olduğu zaman bankaya göndermeniz lazım. Ya başkasının hesabına ya da kendi hesabınıza gönderebilirsiniz.
Yalnız eğer söylediğim tarzda e, dolar olarak alacaksanız Türkiye'deki hesabında dolar hesabı olması lazım. Dolar hesabının iban number'ını vermeniz lazım. Buradan mesela örnek olarak üç bin beş yüz doları girdik. E, gördüğünüz üzere bank account diyor. Bank account'tan alınacak ve siz de buradan Amerika'dan bank account'tan göndereceksiniz. Continue diyoruz. Şu anda devam etmeyecek. Online F X açmanız lazım diyecek. E, ben daha önceden bu sayfaya girdiğim için şu anda bu, bu sayfaya gelmiş durumda. Sizin ekranınıza başka bir uyarı da çıkabilir. Online F X açmanız lazım gibisinden. Online F X'te e, foreign exchange demek arkadaşlar. Bu uluslararası yüksek para göndermelerinde kullanılıyor. E, buradaki bilgilerinizi giriyorsunuz. Amerika'daki Social Security number'ınız ve iki tane de e, Proof of Residency lazım. E, sizin bilgilerinizi falan tamamlamak için. E, buradan mesela pasaportunuzu seçiyorsunuz. Buradan da banka statement'ınızı. E, daha sonra buradan Submit ve Continue dediğiniz zaman da e, bu hesapların e, taranmış halini istiyor. Siz de ya tarayıp ya da fotoğrafınızı çekip upload ederseniz bir gün sonra online F X hesabınızı aktive ediyorlar. E, ben Western Union'la konuştum. E, reddetme gibi bir e, ihtimalleri yokmuş. Bu belgeler falan gönderildiği takdirde bir gün sonra online F X'inizi aktif ediyorlar. E,